Öncelikli olarak böbreklerin temel görevinden başlamak istiyorum. Böbrekler su yoluyla idrar, idrar oluşturmakla birlikte vücutta oluşturulan toksinleri, atık maddeleri idrar yoluyla atmakla görevlidirler. Bu nedenle böbreklerin düzgün ve sağlıklı çalışması için uzun vadeli çalışmasının en önemli şeylerden bir tanesi böbreklerin yeterli derecede suya kavuşmasıdır. Özellikle içinde bulunduğumuz bu Ramazan günlerinde de dikkat edilmesi gereken bir nokta, uzun susuz kalma dönemleri böbreğin sağlığını ciddi derecede etkiler. Özellikle iftar vakitlerinden sonra ve sahura kadar geçen sürede yeterli derecede su tüketimini sağlamak böbreklerin efektif bir şekilde çalışması için gereklidir. Bu sadece Ramazan ayına has bir durum değildir. Bütün hayatımız boyunca ortalama erişkin bir insan vücudu günde iki buçuk üç litre arası sıvı ihtiyacı vardır. Bunun da büyük çoğunluğunun su olarak tüketilmesi gerekir. Suyu az tükettiğimiz zaman böbrekler yeterli idrarı oluşturamayacak, yeterli toksinleri ve atık maddeleri vücuttan atamayacak. Bu da, bu da toksinlerin kanda birikmesine sebep olacak ve en sonunda böbrek yetmezliği dediğimiz hadise gelişecek. O yüzden böbrek sağlığını korumada en önemli adımlardan bir tanesi düzenli ve yeterli miktarda sıvı tüketimini sağlamaktır. İkincisi ise düzenli egzersiz ve normal kilonun sağlanması ve idame ettirilmesidir. Atılan toksik ürünleri vücudun kendisi üretiyor. Bu ürünleri üretecek vücut kitlesi ne kadar büyük olursa böbreklerin üstüne olacak yük de bu kadar yüklü artacaktır. Bu nedenle düzenli hareket ve ideal kiloyu korumak da böbrek sağlığı için başka önemli bir faktördür. Diğer önemli faktör ise böbrek sağlığını uzun vadede hem kanseri engellemesi hem böbreklerin uzun dönemde etkin bir şekilde çalışması için obeziteden, tütünden ve alkolden uzak durmak gerekiyor. Obezite dediğimiz şey fazla kilomuzun önüne geçeceğiz. Kronik düzeyde, bağımlılık düzeyde alkol ve tütün kullanımının önüne geçeceğiz. Bunlar böbreklerde hem damarsal hasar yapıp böbreklerin çalışmasını etkilediği gibi hem de ileriye yönelik kanser gelişim riskini arttırdığı için kanser gelişen bir böbreğin de tedavisi böbreğin kısmi ya da tamamen çıkarılması olduğu için bunların önüne geçmek için sadece ileri yaşlarda değil, hayatın erken dönemlerinde tütün ve alkolden uzak ve düzenli hareketi sağlayan, yeterli su tüketimini sağlayan bir yaşam stilini benimsemek uzun dönem böbrek sağlığı için gereklidir. Böbrek nasıl sinyal verir? Özellikle ürolojik açıdan baktığımızda eğer böbreğin idrar çıkarmasında engel bir durum varsa İdrar çıkartmayan taraf sağ ya da sol ne tarafsa o böbrekte şiddetli bir yan ağrısıyla kendini gösterebilir. İdrarda kanamayla kendini gösterebilir. Çıkartılan idrar miktarında azalma, idrarın konsantrasyonu dediğimiz, derişimi dediğimiz hani yeterli konsantrasyonda idrar çıkartama bile açık renkli idrar çıkartmayla kendini gösterebilir. Bazen de alttan alttan derin derin hiçbir bulgu vermeden de gidebilir. Bu yüzden düzenli sağlık kontrollerinin önemini bir kez daha vurgulamak isteriz. Yani eğer hayatınızda yüksek tansiyon, kilo, sigara, alkol varsa yıllık check-up'larla, kan sayımlarıyla, böbrek fonksiyonları ölçümleriyle böbrek değerlerini kontrol edilmesini şiddetle öneriyoruz.